Saat altı kırk beş. Pekin'in donmuş sabahında şehir henüz uyanmamıştı. Ama o sabah, milyonlarca insan aynı anda durdu. Telefon ekranlarında tek bir cümle yankılandı. Yu Menglong öldü. Bu cümle, sadece bir ölüm haberi değildi. Bu, sessizliğin ortasına düşen bir çığlıktı. Bir yıldız sönmüştü. Ama karanlık ondan daha parlaktı. Yu Menglong. O, sadece bir oyuncu değildi. Çin'in yeni kuşağının yüzüydü. Gençliğin umudu, romantizmin sembolü. Sahnenin inceliğiyle tanınan bir isimdi. Ekranda hep gülümserdi. Ama perde arkasından ne taşıdığına kimse dokunmamıştı. Hayranları onu mükemmel bir imajla tanımıştı. Sakin, ölçülü, skandallardan uzak. Fakat ölüm, genellikle en sakin yüzlerin arkasında saklı fırtınayı açığa çıkarır. Ölüm haberi duyulduğunda menajerinden, ailesinden ya da yakın arkadaşlarından hiç kimse açıklama yapmadı. Sadece birkaç kısa cümle, kaza sonucu hayatını kaybetti. Ancak hangi kaza? Nerede? Ne zaman? Nasıl? Cevaplar yoktu. Sadece spekülasyonlar vardı. Sosyal medya bir yangın yerine dönüştü. Bazıları onun kendi hayatına son verdiğini söyledi. Bazıları ise onun bir sırra dokunduğu için susturulduğunu iddia etti. Herkes konuştu ama kimse gerçeği bilmiyordu. Yapım şirketinin eski çalışanı, anonim bir hesap aracılığıyla şu cümleyi paylaştı. O gün sette gerginlik vardı. Menglong defalarca bunu yapmamamız gerekiyor dedi. Cümle bir anda milyonlarca kez paylaşıldı. Ne bunu dediği biliniyordu, ne de neden yapmamamız gerekiyor dediği. Ama o cümle, sanki buzun altındaki çatlağın ilk işaretiydi. Yu Menglong'un son yirmi dört saati, dakikalarla ölçülen bir bilmece gibiydi. Akşam yemeğini yalnız yemiş, ardından kısa bir mesaj atmıştı. Yarın her şey değişecek. O mesaj gönderildikten on iki saat sonra o artık hayatta değildi. Evinde, kapısı içeriden kilitli bulunmuştu. Pencereler kapalıydı. Televizyon açıktı. Masanın üzerinde yarısı içilmiş bir fincan çay ve yanına düşmüş bir senaryo sayfası vardı. Sayfanın köşesinde tek bir kelime: son. Polis hemen olayı şüpheli ölüm olarak kayda geçti. Ancak soruşturma derinleştikçe dosya tuhaf bir sessizliğe gömüldü. İlk otopsi raporu kamuoyuna açıklanmadı. Basın toplantısı ertelendi. Avukatlar sessiz kaldı. Halkın dikkatini dağıtmak için magazin haberleri arka arkaya yayımlandı. Fakat o sessizlik, halkın merakını bastırmadı. Tam tersine, büyüttü. Bir gazeteci olarak yıllardır birçok ölüm vakası görmüştüm. Ama Menglong'un dosyasında bir şey farklıydı. Her belge, her açıklama sanki dikkatlice filtrelenmişti. Devletin resmi adli tıp raporu haftalarca bekletildi. Herkes, o raporun geleceği günü bekliyordu. Çünkü o rapor, gerçeğin son kalan anahtarıydı. O arada, Menglong'un hayranları parkta mumlar yakmaya başladı.
Onlarca genç, elinde fotoğrafıyla diz çöküyordu. Bir yıldız kaydı diyordu pankartlar, ama ışığı asla sönmeyecek. Her mum, o karanlığın içinde bir direniş gibiydi. Ama kimse bilmiyordu ki, o mumlar yakılırken, laboratuvarda kan örnekleri analiz ediliyordu. Gerçek, sessizce hazırlanıyordu. Resmi rapor açıklandığında, sadece tıbbi bir belge bekleniyordu, soğuk cümleler, klinik tanımlar. Ama gelen şey, başka bir şeydi. Raporda sadece ölüm nedeni yazmıyordu. Orada bir hikaye vardı. Cilt altındaki morluklar, tırnak aralarındaki izler, ciğerlerdeki kimyasal kalıntılar. Her satır bir fısıltı gibiydi. Her kelime, ölüm basit bir kaza değil, diyordu. Ancak raporun yayımlanmasından hemen sonra garip şeyler olmaya başladı. Raporu yazan adli tıp uzmanı, ertesi gün sağlık sebepleriyle görevinden ayrıldı. Basın toplantısı iptal edildi. Dosyanın erişim kodu kaldırıldı. Fakat o kopyalardan biri sızdı. Karanlıkta. Gazetecinin eline ulaştı ve o gazeteci, bizden biri, o satırları okuduğunda sadece gerçeği değil, korkunun kendisini gördü. Çünkü raporda yazanlar, bir ölümün ötesindeydi. Bu, bir sistemin çöküşüne işaret ediyordu. Şimdi, şehir yeniden sessiz. Ama bu sessizlik artık huzurun değil, bastırılmış bir fırtınanın sessizliği. Herkes biliyor, Yu Menglong'un ölümü kapanmış bir hikaye değil. Bu sadece başlangıçtı. Ve o başlangıç, buz gibi bir cümleyle mühürlendi. Resmi adli tıp raporu, Yu Menglong'un ölümüyle ilgili korkunç yeni detayları ortaya koyuyor. Resmi raporun açıklanmasından sonra hava değişti. Şehirde, sosyal medyada, hatta haber odalarında bile garip bir sessizlik yayıldı. Artık herkes biliyordu. Bu, sıradan bir ölüm değildi. Otopsi raporu, bir vücudu değil, bir sistemin çürümüşlüğünü açığa çıkarmıştı. Da ilk satırlar sıradan görünüyordu. Subjektin ölüm nedeni, akciğer yetmezliği, kimyasal madde etkisiyle gelişmiş solunum durması. Soğuk, tıbbi, insansız cümleler. Ama detaylara inildikçe, bir ürpertici bir tablo beliriyordu. Vücudun sağ kolunda eski morluklar, tırnak aralarında mikroskobik metal kalıntıları, derinin altında küçük yanık izleri. Uzmanlardan biri not düşmüştü. Bu tür izler genellikle elektriksel uyarı veya düşük voltajlı şok sonrası görülür. Bir insanın kendi kendine böyle bir travma yaşaması mümkün değildi. Fakat raporda harici müdahale bulgusu yoktur cümlesi yer alıyordu. Sanki birileri gerçeği yarı yarıya yazmış, diğer yarısını görünmez kılmıştı. Raporun dipnotunda tespit edilen kimyasalın adı M K kırk yedi olarak geçiyordu. Bu madde, Çin'de yalnızca belirli laboratuvarlarda izinliydi. Genellikle psikolojik deneylerde kullanılan, güçlü halüsinatif özellik taşıyan bir bileşikti. Yu Menglong'un kanında bu maddeye rastlanmıştı. Fakat ilginç olan, bu kimyasal hiçbir eczanede satılmıyor.
Sivil alanda bulunamıyordu. Yani ya birileri ona bunu verdi ya da o, bilmediğimiz bir şeyin içindeydi. Menajeriyle yapılan kısa bir söyleşide, kadın sadece şunu söyledi: son haftalarda yorgundu. Ama korkuyordu da. Biri beni izliyor demişti. Söz, o kadar netti ki, bir açıklamadan çok bir itiraf gibiydi. Dosyanın ilerleyen sayfalarında, vücudun çeşitli bölgelerinde infiltrasyon izlerinden bahsediliyordu. Bu, derinin altına iğne benzeri bir araçla sıvı enjekte edildiğinde oluşan mikro yaralardı. Ama Menglong'un kollarında damar izi yoktu. Yani enjeksiyonlar görünmez bir şekilde yapılmıştı, belki uyurken, belki de bilincini kaybettikten sonra. Ardından Menglong'un dairesinde yapılan aramada, bilgisayarın sabit diski sökülmüş halde bulundu. Tüm veri sıfırlanmış, yalnızca bir dosya kurtarılmıştı. Yeni sözleşme nokta P D F açıldığında boş bir sayfa görünüyordu. Fakat dijital inceleme sonucunda o dosyanın içine gömülü bir mesaj bulundu. Gerçek, gösterildiği kadar masum değildir. Da hikaye artık bir trajediden çok komploya dönüşüyordu. Menglong'un çalıştığı yapım şirketi, ölümünden bir hafta önce büyük bir birleşme anlaşması imzalamıştı. Anlaşmanın toplam değeri bir virgül iki milyar yuandı. Belgelerde Menglong'un adı yoktu, oysa projedeki en büyük hissedarlardan biriydi. Şirketin iç yazışmalarında bir yöneticinin şu cümlesi dikkat çekiyordu: Sözleşmeyi o imzalamazsa, onu imzalamaya mecbur bırakırız. Bir gazeteci bu cümleyi okuduğunda, dosyanın rengi tamamen değişti. Artık sorun nasıl öldü değil, neden öldürüldü idi. Menglong'un arkadaş çevresi de ikiye bölünmüştü. Bazıları kariyer baskısı dedi, diğerleri ihanet. Fakat kimse, adli raporda geçen zorla bastırılmış panik tepkisi ifadesini açıklayamıyordu. Bu ifade, ölümden hemen önce beynin aşırı korku ve savunma tepkisi verdiğini gösteriyordu. Bir insan ancak bilinçli haldeyken bunu yaşayabilirdi. Yani Yu Menglong, ölmeden önce ne olduğunu biliyordu. Raporun sonunda, bir el yazısıyla eklenmiş bir not bulundu. Kim tarafından yazıldığı bilinmiyordu. Bazı dosyalar kapanmaz. Çünkü içinde hala atan bir kalp vardır. O nottan sonra uzman sessizliğe gömülmüştü. Günler sonra, raporu düzenleyen adli tıp görevlisi ortadan kayboldu. Evine gidenler sadece açık bir pencere ve yanmış birkaç kağıt buldu. Yangın küçük ama anlamlıydı. Kağıtların birinde şu kelime okunabiliyordu: temizlendi. Bu noktadan sonra olay artık yasal bir soruşturma olmaktan çıkıp, bir varoluş mücadelesine dönüştü. Long'un hayranları sosyal medyada diyez işareti Justice for Menglong etiketiyle seslerini duyurmaya başladı. Kısa sürede milyonlarca paylaşım yapıldı. Fakat her paylaşımın altında, kimliği belirsiz hesaplardan aynı yorum beliriyordu. Gerçeği kurcalama. Bu, bir uyarıydı.
Ama insanlar artık korkmuyordu. Çünkü Menglong'un ölümünden yayılan şey sadece bir trajedi değildi. Bu, bir uyanıştı. Bir televizyon programında eski bir dostu gözyaşlarıyla şöyle dedi. O, adaleti seviyordu. Onun için bu kadar tehlikeliydi. O, gerçeği söylemenin bedelini ödedi. Şimdi şehir yeniden soğuk. Ama bu kez sessizlik farklı. Her köşe başında, her reklam panosunda, her ekranda onun yüzü beliriyor. İnsanlar yürürken fısıldıyor. Gerçek ortaya çıkacak. Raporun yayımlanmasından bu yana üç hafta geçti. Resmi makamlar yeni bir açıklama yapmadı. Ama sızan belgeler, Yu Menglong'un ölümünün doğal olmadığını artık kanıtlıyordu. Bir yıldız susturulmuştu. Ama belki de gerçekten susturulmamıştı. Çünkü o günden sonra şehirde her gece sıfır altı iki nokta kırk beşte aynı mesaj tekrar paylaşılmaya başlandı. Bir yıldız öldü. Ama ışığı hala yanıyor. Bir gün gazetemizin posta kutusuna küçük, mühürsüz bir zarf geldi. İçinde tek bir fotoğraf vardı. Bir laboratuvar odası. Masada açık duran otopsi raporu. Köşesinde kırmızı bir damga. Gizli. Arkasına tek bir cümle yazılmıştı. Gerçek hala burada. Sadece senin bakışını bekliyor. Şimdi herkesin dudaklarında aynı soru yankılanıyor. Yu Menglong gerçekten öldü mü? Yoksa birileri gerçeği mezarın altına mı